Devlet Su İşleri dokuzuncu Bölge Müdürlüğü'nde Elazığ Maden Hatunköy Barajı proje yapımı ön rapor değerlendirme toplantısı yapıldı.
Elazığ Maden Hatunköy Barajı proje yapımı ön rapor değerlendirme toplantısı yapıldı. Toplantı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Barajlar ve HES Dairesi Başkanı Dinçer Aydoğan, Jeoteknik Hizmetler ve Yas Dairesi Başkanı Doktor Ayhan Koçbay, Bölge Müdürü Mahmut Dündar'la ilgili personelin katılımıyla gerçekleşti. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Hatunköy Barajı, Elazığ ili Maden ilçesi sınırları içerisinde ve Hatunköy yerleşim yerinin yaklaşık iki kilometre güneyinde yer almaktadır. Sulama ve içme suyu amaçlı olarak planlanan Elazığ Hatunköy Barajı, altmış yedi milyon yüz kırk yedi bin metreküp depolama hacmine sahip, kil çekirdekli kaya dolgu tipinde temelden kırk yedi virgül elli metre yüksekliğinde dokuz yüz on bin metreküp dolgu hacminde projelendirilmesine karar verildi. Hatunköy Barajı proje yapımının ivedilikle tamamlanarak iki bin yirmi iki yılı yatırım programına alınmasını sağlayacak şekilde çalışmaların ivedilikle yürütülmesine karar verildiği ifadeleri kullanıldı.